Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Şimdi konu bugün Mart kuşu hakkında. Kimisi bu Mart kuşuna da ters geçit de diyor. Bazıları da Mart kuşu diyor. Yani fark etmiyor. Sonuç itibariyle bu kuşlar Ekim, Kasım, Aralık ayında giderken, yani göç ederken Mart, Nisan ayında dönüş yolundalar. Yani doğdukları veya büyüdükleri yere geri dönüyorlar. Şimdi bu konu niye önemli? Öncelikle onu arz edeyim. Önemli olmasının tek bir sebebi var. Mart kuşu dert kuşudur. Ben size bir arkadaşınız olarak, bir kardeşiniz olarak, bir büyüğünüz olarak mart kuşu beslememenizi öneririm. Çünkü bunların hepsi hazır kuşlardır. Yani hazırdan kastım eşe gelmiş, formda, yumurtlamaya aday, eş tutmaya aday kuşlar, yavru yapacaklar. Ve bu nedenden dolayı erkekler genellikle testosteron seviyeleri çok yüksek olup ötüme gelmiş kuşlardır ve bu seviye onlarda kısa bir süre içinde ölmeye neden oluyor. Yani 15 gün 20 gün o kuşa belki çok güzel makaralar ve dersler dinler iken bir an pat diye hiç durup dururken ölmüş olduğunu görürsünüz. Yani bak bir daha net olarak şunu söyleyeyim. 100 tane mart kuşu edinin, bunun 90 veya 95'i ölecektir. Bu kadar net. Daha bunun açıklamasını nasıl izah edilir? Bilimsel olarak o öyle miydi, bu böyle miydi falan filan diye çok uğraşamam. Ama size şunu söyleyebiliyorum. Birincisi, aşırı derecede hazır olduğundan dolayı küsüyor ve ölmek için gerçekten çaba sarf ediyor. İki, yuva kurmasını engelliyorsunuz ve popülasyonun tekrar devam etmesini engellemiş oluyorsunuz. Çünkü 3, hadi onu da dahil edeyim, boşu boşuna edinip öldürüyorsunuz. O nedenle bu kuşları beslemeyin. Şimdi birileri çıkacak diyecek ki işte ben bunları besliyorum, işte ben şimdiye kadar öldürmedim de falan da filan da. Oo, au, bunları da dinlemekten de bıktım, gına geldi. Ulan Yalanın bini bin para. Sen hadi bundan 100 tanesinin 95'ini öldürmüyorsun ama 30'unu öldürüyorsun. 40'ını öldürüyorsun. 60'ını yaşatıyorsun. Belki ustalık vardır. Belki onunla ilgili çok sağlam bilgi birikime sahipsindir. Ortamı müsaittir. Salman müsaittir. Onu işte %10'lara, %15'lere indiriyorsun. Sonuçta öldürüyorsun işte kardeşim. Yani vır vır etme işte. Boş boşuna şimdi böyle çok kendini böyle arşta falan zannetme yani. Yok öyle bir şey. Öldürüyorsun. Öldürmemiş olsan bile hani diyelim sandık attın ki atarsın. İstesen ben de yaparım, sen de yaparsın, o da yapar, şu da yapar, bu da yapar. Doğru, yaparsın. Ama Ağustos ayında tüye girmiyor. Tüye girmekte zorlanıyor. Eylül, Ekim'i boş geçiyor. Tüy atmıyor. Tüye sokmak için canın çıkıyor. Bu sefer önümüzdeki seneki Mart, Nisan'a denk geldiği zaman tekrar bu yuva vesaire şeyler aklına geliyor hayvanın. Bu sefer kursak çeviriyor. Kursak çevirdiği için yine ölmeye aday ya da yine küsüyor. Yine problem çıkartıyor. Yani mart kuşu gerçekten dert kuşudur. Yani yapmayın etmeyin. Yani bunların popülasyonuna da engel olmayın. Yeter ya, bir mart kuşuna peşine koşuyorsunuz, arkasından dağ babası diyorsunuz, arkasından yerli yavrusu diyorsunuz, arkasından ilk oynak diyorsunuz, arkasından geçim kuşu diyorsunuz, arkasından son geçit diyorsunuz, arkasından kar kuşu diyorsunuz. Yani her dönem her 3 ayda bir kuş tutup yani bu popülasyonu azaltıyorsunuz. Ya tamam, kuş tutmakla belki kuş popülasyonu azalmıyor, bitmiyor ama kendinizi bitiriyorsunuz arkadaşlar. Atalarımız hep şunu söylemiştir. Bu kuşları besleyenin iki yakası bir araya gelmiyor. Şimdi bana birçok şey bundan ilgili anlattırmayın. Büyüklerinize danışın, sorun. Çoğu kanser, çoğu evlenememiş, bekar kalmış, kuş peşinde koşacağım diye. Çoğu işsiz olmuş, kalmış daha doğrusu. Ki çoğu işini gücünü bırakmış. Kimisi okuyamamış. Kimisi kuş peşine koşacağım diye başka badireler atlatmış. Yani bu işin de bir zevkinde olması lazım, zevkinde kalması lazım. Diyeceksiniz bunun mart kuşuna ne alakası var? Çok alakası var. Çünkü siz bunları öldürürseniz, 100 taneden 80'ini 90'ını öldürürseniz Rabbim de size işte iyi bir gözle bakmaz, mutlaka cezalandırır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.